Eğlenebiliyorlar.
Bir kere kullanırsam bana hiçbir şey olmaz diye düşünebiliyorlar. Maalesef her zaman böyle olmuyor. Olmadığını çok çok gençte görebiliyoruz, özellikle klinik ortamlarda.
Psikologlar bu organizasyonların hazırlanış biçimine dikkat çekiyor. Gençlerin kişilik özelliklerinin bu mekanlarda bambaşka bir hale dönüştüğünü söylüyorlar.
O gece olan hiçbir şeyin olumsuz olmaması için kendileri adına farklı bir kişilik içine de bürünebiliyorlar gerçekten.
Uzmanlara göre bu tür organizasyonların rezalete dönüşmemesi için ailelerin de dahil olması gerekiyor.
Bu süreçte en önemlisi ergen, aile ve okulun birlikte işbirliği içerisinde nasıl bir kutlama yapacaklarına karar vermeleri. O zaman bu yasaklar da içerisinde çocukların farklı, daha tehlikeli eğilimlere girmeleri önlenebilir.
Bir de işin ekonomik boyutu var. Balo öncesi yapılan hazırlıklarsa aileleri ekonomik bakımdan zor durumda bırakıyor.
Maalesef özellikle özel okullarda, bazı devlet okullarında da tabii ki maalesef eğlenceler maddi olarak çok külfetli şekillerde yapılabiliyor. Dışarıda tabii ki bazı kötü niyetli kişiler tarafından alkol ve madde, özellikle madde taşıyıcısı olarak da kullanılabiliyor bu çocuklar.
Milli Eğitim Bakanlığı bu kutlamaların okul dışında yapılmaması için bir genelge yayınlamıştı.
KG.